Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Oh yeah. Çok seviyorum böyle şeyler izlemeyi. Şöyle en başa alalım. Bu ne? Bunu geçtik. Hayır ya.
Mein Leben auf die Reihe bekommen habe.
Yapma. Ya sen geri zekalısın amına koyayım.
Du bist so. Du bist so. Sorry.
Hayır. Hayır. Ya gerçekten mi ama ya?
Don't drop my beats. Put it down. Really, Alex? I just told you.
Abi nasıl yani ya? Oh. <laughs> Bu ne oğlum? Şaka mı bu?
Ne diyorsun ha? Ne oluyor?
Kanka, bad day.
Bad day?
Aynen.
Saçma sapan pis olaylar mı hani?
Yani çok çok kötü pis olaylar.
Anladım.
Az önce adam arabanın yanından golf topu koymuş. Vurdu. Başka bir yerden sekip arabanın camını kırdı.
Kötü.
Bad day.
Anladım.
Ya bazıları da net geri zekalı ama hani. Şeysiz hani. Kuşkusuz. Bad day falan değil yani. Onların hep öyle geçiyor günleri. Ya bu ne ya bu? Bu bir şey diyeceğim. Bu ne? Bu kadar kötü gün olabilir mi mesela? Bu nedir? Şey vardı ya, oyuncaklar böyle çıkartmaya çalışıyordun, çıkmıyordu falan böyle. Şöyle geçme birbirine çıkmıyor. Aynı onun gibi amına koyayım. Hadi çık şimdi. Salak.
You can see that big dip, that U shape here. That's that area of low pressure that's going to be moving in. So we've got
Bunu izledim ya. Bu bayağı saçma bir hareket bu arada. <laughs> Aptal herif. Ne olacak? Ne olmalı?
Ne oldu? Ne oldu anlamadım. Şu hareket mi olay?
Who is this? Girl, that is not how you park a car. Oh my God. What? She pushed it back. The precision.
Ne oluyor abi?
Do it.
Oha! <laughs> Şuna baksana, iğrenç. <laughs> Oh! Dur!
Kids, breakfast is ready. Breakfast not ready.
Ay, Dios mío, mamá me partió la botella, está goteando por todo el avión.
Ay, Dios mío, ¿qué es esto?
Huele a licor. Mamá, ¿qué has hecho? Mira el olor a licor.
Espérate. Mira, se me rompió la botella. Dile a la flight attendant, me cago en 10.
Yo no puedo creer esto. Está la gente entrando al avión.
Se jodió la botella.
Ya esto.
Tatsız. <laughs> Ne oldu lan?
<laughs> İnanılmaz bir adamsın. Şu haline bak. Üstün başın berbat oldu amına koyayım. Ne? Ha. Taşşakmış. Oo. <laughs> İnanılmaz. Ne yiyordu ki o? Ya kanka salak mısın ya? Ya gerçekten salak mısın ya? Çevir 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 amına koyayım. Çevir. Bir hareket yapabilirsin zaten. Bir hareket. İttirmek dışında tek bir hareket yapabilirsin. Çevirmek amına koyayım. Şu lanet bavulu çevir. Wow. Hayır. Aa! Aa! <laughs> Dikkat et. Wow. Abi. Ya bu ne salak bir hareket ya. Kusacak mı? Keşke kussaydı. Ne olacak? <laughs> Hadi abi. <laughs> Böyle sert girmeyeceksin aslanım. Düzgün gireceksin, tamam mı? Ya beyler bu ne salak bir oyun ya. Beyler. Arkadaki mi öndeki mi chat? Arkadaki direkt gitti kendine. Hemen saldı amına. Hemen saldı amına. Baya baya kötü durumdasın moruk. Ah! Yüzüme gözüme geldi ya.
That's crap, man.
Allah yanlış yere gelmişsin ama ya.
Oh, Jesus, man.
Ya bu bir şey söylemek istiyorum. Bu dünyanın en geri zekalı hareketi. Bu dünyanın en geri zekalı hareketi. Daha geri zekalısı yoktu. Şu an bu videoda en izlediğim geri zekalı hareket bu. En izlediğim. En. Bu ne ya? Bak. Mesafeye bak. Atlayışa bak. Bak. Ya bu. Senin beynin o yaşa kadar iyi gelişmiş amına koyayım.
If he want to try to end my video.
Az önce söylediğim her şeyi unutun chat. Her şeyi bak. Atlayışı, beyniyle alakalı yaptığım yorum, mesafe, bu bambaşka. Bu bambaşka bak. Bak bu bambaşka. Bunun hiçbir olayı yok çünkü, tamam mı? Bu bildiğin gerzeklik. <laughs> Çocuğa bak. İnanılmazdı, çok iyi. Bu ne abi? Ne oldu? Müller's Elbows. Eyvallah, tamam. Elbow, dirsek, dirsek, dirsek çıkıyor içinden.
No, no.
<laughs> Nasıl yani? Bayağı salak bir hareket beyler. Eğlenceli değil. İyi bir şey olmadı. Ne olur?
Oh my god. Oh my god.
<laughs> Salak nereye gittin? Dayı düşme ya. Ya.
I'll be your wonder girl. So let's all jump up super high, high up in.
İyiymiş baya. Çok iyi ya. Bayağı zevkli bu arada. Teyze? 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 Teyze ya. Sıfır gereklilik. <laughs> Çok iyi. 10 numara.
It could.
Yeah, it's almost gonna.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.